Hulasa bu Avrupa kafası kendisi iflas ettiği gibi bütün beşeriyeti de beraberinde ateşe götürüyor. Kendisi bitti, benimle beraber bütün beşeriyet de bitsin diyor. Kendisi mağlubiyeti kabul etmiyor. Kendine takdir edilen şeye kanaatkar değil. İlla tecavüz edecek. E sana verilen yer Avrupa, Üstadımızın buyurduğu gibi nehirlerdir, demirdir, kömürdür. Bunlar dünyanın idaresini devam ettiren şey. Yani dünya bunların üzerine kurulu. Bunun da tam ortasına Allah sizi koymuş. Demir, kömür, su, orman, ılıman şey iklim, yani yağmurlu, karlı iklim. Her taraf yemyeşil. E niye iktifa etmiyorsunuz? Arap, Afrika çöllerinden niye gidip de o beçarelerin ekmeğini ellerinden alıyorsunuz? Vermeyeni öldürüyorsunuz. Ne diye? Oraya yardım için gitmiyor. Onların elindeki ekmeği almaya gidiyor. Hulasa Avrupa bir bela-i azim. Beşeriyetin nefs-i emmaresi. Beşeriyetin yüz karası. Bugüne kadar saltanatlarını devam ettirdiler. Artık insanlar uyandı. Elindeki ekmeği vermek istemiyor. Vermek istemeyince öldürüyorlar. E bir milleti toptan yok edemezsin. Yetişen daha şiddetli düşman olarak yetişiyor. Ve bundan kurtuluşlarının çaresi yoktur. Bir gün Avrupa Amerika'nın üstüne akacaktır. Bir gün Çin'in ezilenleri o Çin'in lüks saltanatının üzerine akacaktır. Bir gün e, Rusya bozkırlarında, steplerinde perperişan, insanlıktan mahrum e, çilekeş kavimler medeniyet tarafına akıp geleceklerdir. Ve bu bunların hakkıdır. Bunların hakkıdır. Asırlarca ezilmişliğin, sömürülmüşlüğün, hayvan haline konulmuşluğun cezasını çektirmeleri lazım bunlara. Bugün bu vaziyet geldi. Bakın Türkiye'ye bize doğru akan insanları durdur, sana şu kadar yardım edelim diyor. Türkiye sadece bir kozunu kullandı. Sadece de bir tanesini. Tamam dedi. Yardım etmiyor musunuz? Gelen insanlara geçin diyeceğim. Bakalım ne yapabileceksiniz.
Aman öyle yapma, biz sana senede şimdilik üç milyar euro yardım edelim. Onlara ya onlara verdiğim parayı sana biz ödeyelim. E biz zaten e, senede o kadar ödemişiz bugüne kadar. Biz o kardeşlerimize siz bize yardım edesiniz diye yardım etmiyoruz ki. Allah için yardım ediyoruz. Bizim kardeşimiz o. Ama ama bir gün Türkiye'de bunu tutamayacaktır. Türkiye Asya'dan gelen şeyi tutabilir. Afrika'dan geleni ne tutacak bakalım. Akdeniz buna engel olabilecek mi? Mümkün mü bu? Onun için bu sakim görüş, bu sakim kafa, bu sakim hareket sona yaklaştı. Bunlar belalarını iyi bulacaklar. Bu ne birinci Dünya Harbi'ne benzeyecek, ne ikinci Dünya Harbi'ne benzeyecek. Bu tam bir isyan, tam insani bir kökten gelen bir isyan olacak. Avrupa sıfırlanacak Avrupa. Avrupa sıfırlanacak. Biraz uzun ömrü olan bunu görecektir. Bunu hak ettiler. Bunu hak ettiler. İnsanı gidiyor evinden alıyor, getiriyor Avrupa'da. Size ben Afrikalı göstereceğim diye çadır kuruyor. Maymunlar gibi bir insanı onlara gösteriyor, siyahi insanı. Para kazanıyor bununla. O insan insandır o ya. Onun haysiyeti var, şerefi var. O bir insan. Rengi onun insanlığını elinden mi alır? Hayvan herif. O bir insan. E onun evlatları, torunları bunu unutmadılar ki. Bunu çok çektirecekler. Şimdi Allah'ın inayetiyle onların bu e, alçak taraflarını insanlara tanıtacak ve hafif destek verecek bir devlet meydana geliyor Türkiye'de. Milli İstihbarat hafif bu noktalara dokunsun, sen seyret Avrupa ne oluyor? Hangi tedbir bunun önüne geçebilir? Herkes olduğu yerde bir barut fıçısıdır orada. Fransa'nın yüzde on beşi Afrikalı. Bunun önüne nasıl duracaktır? Bunun önüne askeri tedbir bunu önleyebilir mi? Hulasa bu Avrupa hem itikatta, hem felsefede, hem de fiili yaşayışta cidden çok büyük yanlışların içerisindedir. Bunun alternatifi, bunun hakkani olanı İslami nizamdır. İslami hayattır. Allah'ın izniyle kapitalizm de sosyalizm de son sözlerini söylediler.
Birinci Dünya Harbi'nden sonra sosyalizm şaha kalktı. İkinci Dünya Harbi'nden sonra kapitalizm şaha kalktı. Ve bugün ikisi de müflis. İnsanları idare etmekten uzak. İnsanların kinini, buğzunu, gayzını tahrik etmekten başka bir sistem değil bunlar. Kendisi bankalar vasıtasıyla bütün insanlığı sülük gibi emiyor. Bir insan asgari maaşla işe başlıyor. İşte bir iki kuruş üstüne ilave ederek emekli oluyor. Yine kiracı, yine aydan aya zor götürüyor. Yine bakkalın, kasabın, fırının parasını vermekte zorluk çekiyor. Yine çekiyor, yine çekiyor. Bu ila nihaya devam etmez. Ama ötekisi bir fabrikasına on tane katıyor senede. Bir fabrikasına on tane katıyor. bin dokuz yüz yetmiş birde ben Adana'da iki, Salar'ın iki tane fabrikası vardı. Üç tane, üç tane fabrikası vardı. Biri Pilsa, biri Sasa, birisi de e, Bossa. Un mun yapan fabrikalar vardı. Bugün say bakayım, rakamlar yetişir mi? Orada çalışıp bugün emekli olan adam o gün gece kondudaydı, bugün yine gece konduda. Ne Allah bunu kabul eder, ne kul bunu kabul eder. Beşer bunu kabul etmez. Allah da bunu kabul etmez. Allah da bunu kabul etmez. Onun için bu Avrupa beşerin başına iki büyük gayla açtı. Şimdi üçüncüsünü bekliyoruz bakalım. Ama bu üçüncüsü hiçbirisine benzemeyecek. Bu kendi başlarında patlayacak. Allah'ın izniyle. Evet.